Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle YOLO'nun 5. versiyonu üzerinden özel bir nesnenin algılanması üzerine bir proje yapacağız. Burada istediğiniz herhangi bir nesneyi bilgisayar aracılığı ile ne olduğunu, nerede olduğunu algılayabilecek bilgisayar burada. Öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Google'un bize sunduğu bir fotoğraf albümü var böyle. Bu sitenin linkini aşağıda paylaşacağım açıklamalar kısmında. Birçok kategoride resim burada bulunuyor. Bakın burada ambulans resimleri var ve nerede olduğu önceden işaretlenmiş. Bunu tekrar işaretlemenize gerek dahi kalmıyor. Şöyle göstereyim. Burada airplane var mesela. Uçak diyelim. Uçak resimleri. Gördüğünüz gibi kare içine almış. Başka ne var? Ekmek diyor mesela. Ekmeğe bakalım. Bakın ekmek. Yine görüntüleri içine almış. Buradan istediğiniz görüntüyü indirebilirsiniz. Bunu nasıl indireceğiz? Öncelikle PowerShell'e geliyoruz. Ve git boşluk clone yazıyoruz ve bu GitHub hesabının da ben linkini aşağıda paylaşacağım. Çok güzel bir uygulama yapmışlar. Bunu kopyaladım. PowerShell'e yapıştırdım ve Enter dedim. Şu an yükleniyor. Yüklenmesini bekleyelim. O yüklenene kadar diğer özelliklerine bakalım bunun. Öncelikle klonlayacağız repository'yi. Ardından requirements.txt isimli dosyanın içinde yazan kütüphaneleri bu şekilde indireceğiz. Bunu da kopyaladım. Az sonra PowerShell'e onu da yapıştıracağız. İndikten sonra. Evet arkadaşlar, indi gördüğünüz gibi. Şimdi nereye indiğini kontrol edeceğiz. Bu bilgisayar, kullanıcılar, Samet. Gördüğünüz gibi OIDv4_toolkit. Eğer bunu bulamazsanız araya yazarak da bulabilirsiniz. Bunun içine giriyoruz şimdi. Bağlantı yolunu kopyalıyoruz. Buraya cd boşluk bağlantı yolu diyerek bu dosyaya gidiyoruz. Ardından bunda kullanabilmek için gerekli kütüphaneleri indiriyoruz. Pip boşluk install r read requirements.txt'yi. Ben de gördüğünüz gibi hepsi önceden indirilmiş. Ardından şimdi görüntüleri nasıl indireceğimizi göstereceğim.
Evet, tam olarak bu ama düzenlenmesi lazım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Downloader Classes diyoruz. Aynı bu şekilde yazıyoruz. Neyi indirmek istiyorsak buraya geliyoruz. Bakın burada bir sürü kategori var. Araba var. Araba resmi indirebilirsiniz. Kahve, bozuk para, köpek, oyuncak, ördek, fast food var gördüğünüz gibi. Ne indirmek istiyorsanız mesela ne indirelim? Fox indirelim. Tilki. Şuradaki class'ta silindi, bir dakika. Öyle yapalım. Class'ta sadece Fox yazıyoruz. Büyük harfle başlıyor. 30 adet indirecek train verisinden. Başlatıyoruz. Başladı gördüğünüz gibi. Bunlara Y diyoruz arkadaşlar. Yes anlamında onaylıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda görüntüler indi. Bir bakalım. Öncelikle OIDv4_Toolkit dosyasına gidiyoruz. Buradan OID dosyası, dataset, train, Fox diyoruz. Bakın burada tilki fotoğrafları indirmiştik, 30 tane inmiş. Bu sitedeki resimler arasında rastgele olarak veriyor. Tabi diyeceksiniz bunun çerçeveleri nerede? Yani tilkinin pozisyonunu gösteren o çizgiler nerede? Onlar label'daki dosyalarda böyle konum olarak saklanıyor. Bakın 4 tane. 1, 2, 3 ve 0, 4. Ve ismi yazıyor burada. Tabi biz burada YOLO version 5'da label'ı kullanmıyoruz. O yüzden bunu silerek buradaki verileri kullanabilirsiniz. Bunu kapatalım şimdi. PowerShell'i de kapatıyorum. Ben bir dahaki videoda real time, yani kameradan görüntü alarak bu nesneyi tanıtacağım için, alacağım için bu videoda sadece su şişesi üzerinden bir eğitim yapmayı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, resimler burada.
Yine resimler çektim su şişesini. Gündüz çekmiştim bunları. Gördüğünüz gibi şişeyi farklı boyutlarda, farklı şekillerde çektim. Aslında bu siteden alacaktım. Ama real time göstereceğim zaman su şişesini tanımıyor. O sitede genellikle bottle yazınca, yani şişe yazınca bira şişesi, ilaç şişesi gibi şişeler çıkıyor. O yüzden onu almadım. Şimdi buradan RoboFlow isimli siteye gidiyoruz. Bu site verinin ön işlemesi adına çok iyi kolaylıklar sağlıyor. Bakın mesela buraya sign in diyoruz. Giriş yapınca açılıyor gördüğünüz gibi. Ben önceden bir denemesini yapmıştım burada ama şimdi sizinle en baştan yeni bir deneme yapacağız. Şimdi proje ismi yazıyoruz buraya. Önce nasıl olduğunu göstereyim. Bakın buradan profilime geldim. Projeler açıldı. Bu projeler zaten vardı önceden. Buraya proje ismi yazıyoruz. Ne diyelim biz? Şişe diyelim. Türkçe isim koyalım. Neden İngilizce koyalım ki? Ve annotation gruba ise su şişesi diyelim. Şeyi almıyor tabii. S olarak alıyor. Tamam. Bu şekilde ayarları görüyorsunuz. Create Public Project dedik. Ve projemiz açıldı. Şimdi masaüstü şişe resimleri burada. Hepsini aldım. Ve açtım buraya. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Benim 78 tane fotoğrafım varmış burada. Bir tane de şunu koydum. İçinde olmayan bir resim. En sonunda bunu da test edeceğiz. Bakalım modelimiz ne kadar doğru çalışıyor. Tamam, bu resimler. Şimdi bunları annote etmemiz lazım. Bunu da gördüğünüz gibi üstüne iki kez tıkladım. Açıldı. Bakın şişenin olduğu yeri öğrenmesi için tutuyorum. Ve dikdörtgen içine alıyorum. Sonra bunun ne olduğunu soruyor. Su şişesi. Enter'a basınca save ediyor. Yan ok tuşuna basınca diğer resme geçiyor.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini annote ettik. Şimdi geri gelelim, bakın. Hepsi kutular içinde alındı şişe. Arka planı karanlık yaptı ve şişe olan yerleri böyle gösteriyor. Şöyle göstereyim. Hepsini aldık. Şimdi burada işimiz bitti. Finish uploading diyoruz. Burada train, validation, test ayırıyoruz. Test istemiyorum. Validation olsun şöyle. %10 iyidir. OK diyelim. Yükleniyor. Bekleyelim. Hepsi yüklendi bakın. Hepsi train ve test. Testleri de ayrıca görebiliriz. Validation bakın. Buradan versions'a gelerek bakın. Kaynak resimler. Continue diyelim. Train ve test olarak ayırdık. 7'ye 8 diye ayırmış. Train, test. Test verimiz yok, o yüzden 0. Continue diyorum. Pre-processing. Yani ön işleme veriyi. Ne yapabiliriz? Resize'ımız 416'ya 416. Girdi katmanımız. Yani bunu bir kare gibi düşünüyor. Apply. Auto Orient gördüğünüz gibi. Auto Orient ise arkadaşlar bakın. Burada görüntüyü pre-processing'de yan çevireceğiz, büyüteceğiz, küçülteceğiz. Bu yüzden görüntüdeki aradığımız cisim kayabilir. Bu kayarsa bunu yok say gibi düşünebilirsiniz. Bu iki seçeneği pre-processing'de uyguluyoruz. Continue diyoruz ardından. Augmentation. Augmentation'a bakalım arkadaşlar. Flip uygulayabiliriz aslında. Bakın, horizontal deyince yatayda ters çeviriyor. Vertical deyince dikeyde ters çeviriyor. Her ikisini derseniz her ikisini de yapar. Ben horizontal tercih ediyorum. Başka bir şey yapabilir miyiz? Rotation yapabiliriz. Rotation'da bakın böyle. Görüyor musunuz?
30 derece, eksi 30 ve artı 30 arasında resmi döndürüp duracak o. Bakalım başka kullanabileceğimiz yok gibi arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Buradan da devam diyorum. Generate. Şimdi ne kadar yapacağımızla ilgili. Kaç resim istediğimizle gerekli aslında. Şimdi bu pre-processing işlemlerinin bir amacı da veri setimiz küçüktü bizim. 78 çok yeterli bir sayı değil. Bunu daha da arttırmak içindi. Bakın tek kat 78 alabilirsiniz. 148 iki katı, 3 katı 218 alabilirsiniz. Ben 218 diyerek en fazla ne kadar arttırabilirsem veri setimi o kadar iyidir diye düşünüyorum. Buraya bir isim verebilirsiniz. Ne diyelim? Şişe diyelim. Save name diyorum. İsmi kayıt ettik. Şimdi gördüğünüz gibi burada son bir bakış atalım. Şimdi export diyoruz arkadaşlar isim kaydettikten sonra. Burada gördüğünüz gibi farklı versiyonlar var. XML, JSON, TXT. Bizimki YOLO version 5, yani 5. versiyon olduğu için PyTorch YOLO version 5'i seçiyoruz. İsterseniz bunu bilgisayarınıza indirebilirsiniz. İsterseniz Roboflow kendi cloud'unda tutuyor bunu. İstediğiniz zaman API ile bunları çekebiliyorsunuz. Bilgisayarımda yer kaplamasını istemiyorum. Bu yüzden continue diyorum. Şu an zip yapıyor dosyaları. Evet, gördüğünüz gibi şuradan alıyorum. Ctrl C yaptım. Arkadaşlar kusura bakmayın, yerimi değiştirmek zorunda kaldım. Şimdi Drive'da şişe algılama isimli dosyama girdim. Bu benim GitHub hesabımda var. Aşağıda linkini paylaşacağım. Orada indirerek açabilirsiniz. Örnek bir koddur bu. Burada öncelikle YOLO'yu kopyalamamız lazım GitHub hesabından kurucusunu. Ardından onun dosya konumuna gidip requirements.txt isimli dosyadan gerekli kütüphaneleri indiriyoruz. Roboflow'u indiriyoruz. Torch, OS gibi kütüphaneleri de indirerek az sonra yapacağımız işlemleri kolaylaştırıyoruz. Burada düzenleye gelerek arkadaşlar not defteri diyoruz. Buradan donanım hızlandırıcıyı GPU olarak işaretleyip kaydediyoruz. Ve buradan Google Colab'e bağlanıyoruz. Umarım hızlı bir ekran kartı verir. Shift Enter yaparak ilk kodu çalıştırıyoruz. Bakın klonluyor. YOLO V5'e gitti şu anda. Bakın geldi. Bunun içinden requirements.txt'ye gitti. Bunun içinde yazan gerekli kütüphaneleri indirdi. En son bize hangi ekran kartını verdiğini aşağıda yazacak.
Hala çalışıyor bakın. Tesla K80 gayet güzel. Fiyatı 60 bin liraydı sanırım. Bunu dememin nedeni fiyatını görüp hızını anlayabilirsiniz. Ardından RoboFlow kütüphanesini aktif ediyoruz. YOLO version 5 olarak ve notebook ismiyle birlikte yazıyoruz. Çevreyi kuruyoruz buradan. Şimdi burayı değiştireceğiz arkadaşlar. Şöyle ki buradan aldığımız kodlar ile birlikte. Evet. Şimdi RoboFlow'u install ettik zaten. Kütüphanesini de yüklemiştik. Bunları bu yüzden sildim ve Shift Enter diyerek geriye kalan dosyaları indiriyorum. Bekleyelim indirsin. Bakın extract ediyor zip'ten indirdi, extract etti ve buraya geldi datasets olarak. Şişe bir isimli dosya, train verileri, resimler. Bakın bir tane açayım mesela. Kendimi de şöyle aşağıya alayım. Gördüğünüz gibi augment rotate edilmiş birazcık 30 derece artı ve eksi 30 derece arasında resmi döndürebilir dedik ya. Şu anda döndürülmüş bir resim var. Bunlar bizim training verilerimiz. Tabi bunların labels'ları da var. Bakın labels'ları bu şekilde. Burada şişeyi çizdiğimiz konumların koordinatları yazıyor. X, Y, yükseklik ve genişlik olarak bu koordinatları tutuyor. Burayı da kapatabiliriz. Tamam. Aynı şekilde validation verilerimiz de var. Images ve label olarak. Burayı kapatıyorum şimdi. En son nereyi? Burayı çalıştırmışız. Bakın tikten anlaşıldığı üzere. Geldik. Modeli eğitime başlıyoruz şimdi. Burada train.py dosyası ile image 416 idi sanırım. Bunu nereden anlarsınız? Bakın arkadaşlar. Şurayı kapatalım. Versions'tan sanırım. Evet. Bakın 416'ya 416 yaptık. Bu yüzden burayı 416 yapıyoruz. 16'lık batch'ler halinde 100 epoch'ta bunu eğit diyoruz. Verimiz nerede diyor. Verimizin konumunu gösteriyoruz. Ağırlıklar ve kayıt. Shift Enter diyerek eğitimimize başlıyoruz. 100 epoch'tan oluşacak bu. Evet, şu anda başladı. İlk epoch'u atıyor arkadaşlar. Bakın burada %31, 38, 46, 54 yüzdelik olarak atıyor. 4.74 saniyede ilk epoch'u attı.
İkinci 5.50 saniyede. Ortalama 5 saniye dersek 100 epoch 500 saniye eder. Hemen hemen 8 dakika gibi bir süre edecek. Evet, eğitim bitti arkadaşlar. Şimdi bakalım. Sonuçlar Runs'ın içinde, şuraya arkadaşlar giriyoruz. Runs'ın içinde train'in altında exp buraya kaydedildi diyor. Tabi onun altında weights'e giriyoruz. Ağırlıklar. Best var ve last var. Best bu modeller arasındaki en başarılı olanı. Last ise en son eğitilen. Biz tabii ki de en iyi olanı istiyoruz. Bu yüzden yolu kopyala diyoruz. Aldık. Ondan sonra bir bakalım bir bizim accuracy'miz, loss'umuz nasılmış? Modelimiz başarılı mı gitmiş, başarısız mı? Nasıl yani? Bir bakalım. Şimdi grafiği gösterecek. İnternetten dolayı sanırım. Yavaş geliyor. Geldi, gördüğünüz gibi accuracy'miz artmış. Bir yerde hatta hit yapar gibi, yani düzenli. Yine artıyor burada da. Bunların farklı anlamları var sanırım. Hepsi artıyor. Loss'umuz düşüyor gördüğünüz gibi. Bunun ne olduğunu tam bilmiyorum. Sabit kalmış loss burada ama. Burada görseller üzerinde mesela pürüzsüzlük, gördüğünüz gibi oynama yapabilirsiniz. Tamamen şey. Şimdi test verilerini deneyeceğiz arkadaşlar. Az önce best dosyasının yolunu kopyalamıştık. Ctrl V diyerek bunu buraya kaydettim. Image'im yine 416. Hatırlıyorsunuz, şuradan 416 yapmıştık.
Geldik confidence'ı 0.20, %20. Yani diyor ki bir nesnenin sen şişe olduğunu %10 olarak düşünüyorsan bunu yok say, görmezden gel. %20'nin üstündekileri bana göster. Source neresi? Yani bu validation görsellerimizi bizim bir test et bakalım, bulabilecek misin bunda? Burayı çalıştırıyorum. Ağırlık gördüğünüz gibi detect.py dosyasını çalıştırarak bunlar oluyor. 8 adet dosyamız varmış. Bunlar hazır. Buraya kaydetti bunları. Şimdi bakalım. Runs. Runs'ın altında sanırım train diyoruz. Exp diyoruz. Hayır. Evet, yeni yüklendi bakın arkadaşlar. Runs diyoruz. Detect. Exp. Burada dosyalar geldi. Gördüğünüz gibi. Tabi onları böyle bir kodla alt alta basabiliriz. Hepsini bir inceleyelim. Tabi şurası altı nereden çıkmışsa artık. Bakın. Bunlar bizim test verilerimiz. Görüyorsunuz su şişesi yazısı biraz kötü olmuş aslında. Çok büyük duruyor yani. Bir şişe kadar yazıda gözüküyor. Gördüğünüz gibi burada ne kadar ihtimalle emin olduğunu yazıyor. Bakın o kadar uzun bir text ki artık şeyi göremiyoruz burada. Tabi resmi büyütürseniz onu görebilirsiniz. Tamam, bunları aldık. Ama şöyle yapalım. Bunları biz işaretlemiştik. Emin olamayız ki biz bunları işaretledik. Belki model oradan aldı. Şöyle yapalım. Biz burada nereden almıştık onu? Valid images. Dataset şişe valid'in altında images'a geldik. Burada 8 tane var gördüğünüz gibi. Umarım hatırlıyorsunuzdur annote ettiğimiz resimleri. Bizim giremedim. Şunu şöyle alayım. Arasında şöyle bir resmim yoktu benim. Bakın iki tane şişeli. Bunu koyalım. Bunu da test edelim. Bakın valid images'ın altına koyuyorum. Buraya taşıdım.
Tabii bu dosyayı kapatınca bu sonradan eklediğim dosya silinir arkadaşlar. Colab'in böyle bir özelliği var. Sanırım yüklendi. Evet, deneme.jpg olarak. Şimdi tekrardan bu modeller üzerinde, test ve validation verilerim üzerinde bunları modele koy. Bakalım bir tahmin et. 9 oldu gördüğünüz gibi ve exp2 olarak kaydetti. İkinci çalışmamız olduğu için. Detect'in altında exp2 geldi. Bakın. Deneme.jpg. Oradan tıklayarak açmayacağım. Buradan show edebiliriz onu. Tabi. Olmadı. Çıkmadı. Neden çıkmadı? Exp1'i bastık biz. Buraya exp2 diyecektik. Şimdi bizim resmimiz olmalı buralarda bir yerde. Evet, bakın. 2 adet su şişesi görmüş. Ve yerlerini bulmuş. Gayet de emin. %88'e %77 olarak yapmış. En son modeli kaydediyoruz arkadaşlar. Bu kadar görüyorsunuz. <laughs> Neredeyse modelin eğitimi 15-20 dakika sürdü. Her seferinde bu kadar bir daha eğitmenin anlamı yok. Bu modeli buradan indirebilirsiniz. Tabii şu eski çalışmaların dosyası. Şöyle yapacağım. Runs'ın altında train'e geldim. Exp weights best. Bunun yolunu kopyaladım. Buraya yazdım. Çalıştırdım. Bakın, downloading indiriliyor şu anda. Evet, gördüğünüz gibi indi arkadaşlar. Buraya basarak nereye indiğini görebilirsiniz burada. Bugün anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.